Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğuldan ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den mühteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.